Evet sevgili izleyiciler, tam bir saat önce Antalya'da 4.6 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi dedik. Olumsuz bir ihbar yapılmadığı açıklanmıştı. Antalya muhabirimiz Ayşegül Şahin sokağa çıktı. Hemen kendisine dönelim. Bulunduğu noktada bir panik havası mümkün mü? Neler yaşanıyor? Son durum ne? Ayşegül'den öğreneceğiz. Ayşegül, söz sende.
İyi yayınlar İrem Koca. Hem kara hem de deniz altındaki aktif fayların bulunduğu Antalya'dayız. Antalya'da öğle saatlerinde 4.6 büyüklüğünde bir deprem meydana gelmişti. Az önce senin de belirttiğin gibi. Kısa süreli paniğe neden olan deprem vatandaşları da sokağa döktü. Tedirgin eden depreme ilişkin valilikten ve AFAD'dan da açıklamalar geldi. Önce onları aktarmak istiyorum. AFAD Gazipaşa ilçesinde 4.6 büyüklüğünde deprem meydana geldiğini açıkladı. Akdeniz'in 32 kilometre altından kaydedilen deprem sadece Gazipaşa ilçesinde değil, aynı zamanda Antalya'nın birçok ilçelerinde de hissedildi. Deprem Alanya, Kepez, Kıbrıs'ın başkenti Lefkoşa ve Mersin'den de hissedildi. Bazı vatandaşlar depremin etkisiyle kendilerini sokağa atarken ilk belirlemelere göre henüz bir hasar meydana gelmediği kaydedildi. Antalya Valiliği de konuyla ilişkin bir açıklama yaptı. Antalya Valiliği depremle ilgili 112 acil çağrı merkezine şu ana kadar herhangi bir ihbarın düşmediğini belirterek vatandaşlara geçmiş olsun dileklerini iletti. Antalya biraz önce aslında ilk söylediğim gibi depremin hem kara hem de deniz ve aktif fayların bulunduğu nokta olarak aslında riskli bir bölge. Geçtiğimiz haftalarda da Profesör Doktor Naci Görür Antalya'ya geldiğinde aslında Naci Görür'ün ziyaretinden önce Antalya'da 5.2 ve 4.8 büyüklüğünde deprem meydana gelmişti. O depremlerin ardından yeniden Antalya 4.6 büyüklüğündeki bir depremle sallandı. Naci Görür'ün de söylediği gibi aslında sismik bir bölge olarak tehlikeli bir noktadayız. Antalya ili depreme aslında tehlike arz eden bir il olarak da dikkat çekiyor. Bizler de depremi yakinen hissettik. Kent merkezindeyiz. Burada bazı vatandaşların dışarı çıktığını görüntüledik. Biz de kendimiz şahit olduk depremin şiddetine. Henüz bir hasar meydana gelmedi belirttiğim gibi. Umarım da yoktur diyelim ve yeni bir gelişme olursa depremle ilişkin hasarla ilgili, yaralanmayla ilgili yeniden bağlantı yapacağımızı söyleyelim ve sözü yeniden stüdyoya bırakalım.
İyi yayınlar Bülent Uçma. Bayram tatilinin 9 güne çıkarılmasının ardından memleketlerine veya tatil beldelerine gitmek isteyen vatandaşlar yollara akın etmişti. Şimdi de dönüş yolculuğu başladı. Aslında dönüş yolda da bayramın aslında tatilin son günündeyiz. Hala yoğunluk devam ediyor. Bizler de Antalya'dayız. Antalya otogarındayız. Burada vatandaşlar bazıları memleketlerine tekrardan yola çıkarken bazıları ise tatil yapmaya geldikleri yerden tekrardan ayrılıyorlar.
İyi yayınlar. Bildiğiniz üzere sizin de söylediğiniz gibi bugün Antalya Adliyesi'nde Tünektepe teleferik kazasının ilk duruşması gerçekleştirildi. Duruşmada bir tutuklama, bir tahliye kararı çıktı. Teleferik kazası davasında tutuklu yargılanan Anet Eski Genel Müdürü ve Kepez Belediye Başkanı Mesut Kocagöz ilk duruşmada yurt dışına çıkış yasağı verilerek tahliye edildi. Güvenlik kamerasındaki görüntülerde resetleme işlemi yapan firmada çalışan işçilerden Suphi Kaplan'ın ise tutuklanmasına karar verildi. Diğer sanıkların tutuklulukları devam ediyor. Karar CHP Genel Başkanı Özgür Özel ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın görüşmesi sırasındayken gerçekleştirildi. İyi yayınlar İrem Koca. Şu anda Antalya Adliyesi'nin önündeyiz. 6. Ağır Ceza Mahkemesi'nde teleferik kazasına ilişkin duruşma sabah 9'da başlamıştı. Süreç hala devam ediyor. Henüz bir karar çıkmadı ama yeni gelişmeler tabii ki de yaşandı. O süreç hakkında hemen bilgi vermek istiyorum. Kepez Belediye Başkanı Mesut Kocagöz'ün avukatının savunması dikkat çekiciydi. Avukat kazanın telefonla yolcuların araması üzerine teleferiğin durdurulup tekrar çalıştırılması sonucu olduğunu iddia etti. Serkan Yerlice de bu avukatın savunmasına ilişkin verdiği cevaptaysa kapatılan sistem tekrar çalışmıyorsa, çalıştırılmasa bu kaza olmaz iddiasını kabul etmiyorum. Ben yangın vardır diye sistemi kapattım, olmayınca tekrardan açtım şeklinde cevap verdi. İyi yayınlar Ahmet Demir. Şu anda Antalya Adliyesi'nin önündeyiz. Antalya'da 31 Mart seçimlerinin ardından yaşanan teleferik kazası nedeniyle tutuklanan CHP'li Kepez Belediye Başkanı Mesut Kocagöz'ün yargılanmasına bugün başlanıyor. Teleferik kazası ve ardından yaşananlar 2 aydır gündemi yoğun bir şekilde meşgul ediyordu. Bizler de bu dava süreci için yakından takip etmek için Antalya Adliyesi'nin önüne geldik. Neler yaşanmıştı isterseniz bunlardan biraz kısaca bahsedelim. Antalya'da 12 Nisan tarihinde Sarısu'daki Tünektepe teleferik tesisinde meydana gelen kazada parçalanan kabinden düşen bir kişi hayatını kaybetti. İyi yayınlar İrem Koca. Şu anda Antalya'nın Konyaaltı ilçesinde bulunan kent ormanı statüsündeki alandayız. Burada iki ayrı noktada yangın çıktı. Yangının çıkış nedeni henüz belirlenemedi. Ama edindiğimiz bilgileri aktarmak istiyorum size. Konyaaltı Kuşkavşağı mahallesindeki Konyaaltı Belediyesi karşısında bulunan kent ormanı statüsündeki alanda başlamış yangın. Kazada can veya mal yaralı olmamış, yani buna şükrediyoruz diyelim. Bu otobüs hattı Varsak üzerinden Konyaaltı'na doğru ilerliyordu ve Sakarya Bulvarı üzerindeyken de Kepez ilçesinde Bir anda motor kısmından, arka kısmından alev almaya başladı. Daha sonrasında ise yolcular tahliye edildi. Şu anda söndürme çalışmalarının son aşamasındayız. Gelişmeler oldukça yeniden sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Sözü yeniden stüdyoya bırakalım.